Sevgili motosiklet severler, dostlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda C B yüz yirmi beş E model motosikletimizin fren kolu eğilmiş içe doğru yan yatmadan kaynaklı, onu düzelteceğiz. Hadi buyurun. Fren kolunun eğildiğini nasıl anlarız? Yan yatınca bakın arkadaşlar şuraya kadar böyle iyice e, girmiş, neredeyse böyle yarım santimden az e, bir boşluk kalmış egzozla arasında. Zaten e, bu yan yatınca da karşıya e, tam da şu kısma böyle değmiş, iz yapmış. Aynı zamanda da şu alt tarafında fren ayar mekanizması var. Fren ayar mekanizması içe doğru kaymış, biraz daha dışarıda olması gerekir. Peki nasıl doğrultacağız? Çok basit. Evet, yapacağımız işlem, ayağımı buraya dayayacağım. Daha sonra kolumuzu dışa doğru şöyle asılacağım arkadaşlar. Evet. Evet, baya baya bir arası açıldı. Bakın parmağım girer oldu. Şimdi bir kez daha biraz daha asılacağım. Evet arkadaşlar, bakın aradaki boşluk e, baya baya açıldı. Güzel oldu. Aslında e, bükümü biraz şuradan da ister. Yani buradan da şöyle çok az ister ama e, çok fazla oynamayacağım. Çok fazla e, deforme de etmek istemiyorum. E, bu seviye iyi. Fren yükseklik ayarıyla alakalı da e, daha önce çalışmalarım vardı zaten. Oradan e, bu çok bayağı bir yüksekte. Şöyle dursun isterim ben. E, o ayarı da kanalımda bulup istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.